Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar, hayırlı günler. İskender Usta Çelik Ev kanalına hoş geldiniz. Bugün Hayrabolu'da güzel bir gün. Mustafa abimizi ağırlıyoruz. Kendi evine geldi ama tabii ki şimdilik bizim misafirimiz kendisi.
Bitmemiş daha diyorsun ha.
Daha bitmedi işte. Bittikten sonra inşallah bu hafta boyaları, bir dahaki hafta seramikleri hallettikten sonra inşallah.
Yolunu bekleyen çok ona göre.
Yolumuzu bekleyen çok, müşterilerimiz çok, ailemiz yolumuza bakıyor tabii ki de. Yani sen yapılan işleri nasıl buldun Mustafa abi?
Yani güzel, ellerine sağlık. Biz sana malzeme verdik.
Değil mi? Kamyon kamyon böyle paletler falan.
Kamyon kamyon malzeme verdik. Sen de buraya yığmışsın, güzel bir şekle çevirmişsin. Eline koluna sağlık.
<laughs> Eyvallah.
Güzel olmuş. Hoşuma gitti yani her şey. Sıkıntı yok.
Eyvallah abi. Ya şimdi bu bugün de şey var burada. Elektrikçiler Emin Usta geldi.
Elektriği.
Onlarla da konuşacağız zaten ayrıyetten. Şimdi Mustafa abinin bir düşüncesini, bir şeyini alalım dedik. İlk izlenimi nasıl oldu? Yani arabayla, çünkü hakikaten yani 2 aydır, değil mi?
Ya evet.
2 aydır Mustafa abi burada yoktu, Ankara'daydı. Burada ben Yutong falan örüyordum yani onun gittiği zamanlar. Çok daha değişik bir formatta karşıladı. Uzaktan bakınca böyle evi nasıl gördün yani? Nasıl?
Yani ev kendini belli ediyor uzaktan bakınca. Ben buradayım diyor.
Değil mi?
Aynen. Çok güzel.
Ben de şey gibi olmuyor. Bir tane usta var meşhur işte. Evi beğendin mi? Bizi nasıl buldun falan filan yapıyor böyle.
<laughs> Yok yok yok.
<laughs> Ben de öyle yapmış gibi olmayayım yani.
<laughs> Yok, eline koluna sağlık.
Sen kendi düşüncelerini samimiyetle.
Ya ben valla yani bilmiyorum. Bundan iyisi olmaz herhalde, bilmiyorum.
Sana bak yürüyüş yolu yaptık.
Ya yürüyüş yolumuz var.
Ondan sonra muhafazalı bak saat kutusu var.
Var.
Ondan sonra
Merdivenlerimiz olacak inşallah şurada.
inşallah hiçbir eksik kalmayacak.
Seramiklerimiz olunca daha bir başka olacak.
Bak adam projektörleri taktı ustamız. Sonra biz bu söveleri möveleri taktık, boyadık. Bu dış cepheyle zaten alakalı işimiz bitti biliyorsun.
İşimiz bitti evet. İçeride de bir boyamız, badanamız kaldı.
Şimdi bizde şey oluyor şimdi bir işi yaparken acaba burayı görünce nasıl bir şey, hani senin zaten çizmiş olduğun yani mimar olmandan dolayı Mustafa abim aynı zamanda dış cephe tasarımcısı ve de mimar kendisi. Senin o yaptığın faaliyetinde bulunduğun firmada ne yapıyorsun şu an abi mesela?
Biz dış cephe giydirme yapıyoruz. Cam, alüminyum, kompozit.
Ha, yine emekli oldun ama öyle arada spor olsun diye proje bazlı çalışıyorsun.
Hep yine uğraşıyoruz. Aynen aynen. Proje çiziyoruz yine. Öyle devam ediyoruz.
Duyurulur yani bu arada.
<laughs>
Ondan sonra kendisi projeyi bizzat bize çizmiş, hazırlamış.
Biz şurada yani ne görüyorsanız tamamen zaten elimizdeki çizimlere uyarak yaptık. Yani bizim de en işimize gelen şey budur zaten. Elimizde hazır bir proje olmasıdır. Tabii ki kendi yorumumuzu katarak bazı şeyler yapıyoruz ama bir iki santim fazla da dışına çıkamıyoruz.
Katılacak tabii.
Çünkü kapının geçeceği yer belli, duşakabinin konulacağı yer belli, küvetin konulacağı yer belli. Değişiklik yapamıyoruz. Bu da bizim işimize geliyor aslında. Temelden çatıya kadar her şey hazır, elimizin altında olmuş oluyor. Bir tek uygulama zorluğu olursa oluyor yani karşımızda.
Aynen. Hepsinde var zaten uygulama. Hepsinde var. Bütün işlerde var zaten.
Yani uygulama zorluğu her işlerde var ama ucu açık işlerde daha çok var.
Onda daha zor, evet.
Yani duvarı şöyle mi yapsak, mutfak ufak mı kaldı, dolap nereye girecek, buzdolabı falan.
Kaldı.
Ama baştan böyle sen ocağına kadar çizmişsin.
Doğru.
Yani Allah razı olsun yani bizi uğraştırmadın.
Doğru, doğru. <laughs>
Senden razıyız, memnunuz yani o yönden.
Hepimiz, biz de sizden razıyız. Yok sıkıntı yok.
Hem insanlık olarak da kalite olarak da biz sizden razı olduk.
Sağ olun.
Buradaki zaten son günlerimiz, haftamız sayılır artık. Yani bir 10 güne kadar buradan biz de gideceğiz. Tabii ki de burada bile yani şu çalgı çenginin şeyinde bile buraları özleyeceğimiz anılar biriktirdik.
Hayırlısıyla gidin. <laughs> E, burada da bir evim var canım.
İnşallah.
Özledikçe gel. Sıkıntı yok.
İnşallah abi. Yani yolum düşse zaten gelirim her şekilde.
Ya, yolun yak, ev yakın zaten.
Ev yakın, komşuyuz zaten.
Komşu sayılırız ha.
Evet. Yani dedik ya işte şurada bir video çekmiştik. Hatırlıyor musun? İlk geldiğim gün Haziran'ın, Haziran mıydı?
Aha, aha. Hazır şey Mayıs.
Bayram Mayıs 16.
Mayıs'ın aha.
Mayıs 16'da burada dedik ya arkamızda güzel bir arsa var. Buraya güzel bir ev yapacağız. Domates yapacak Mustafa abi, biz de yiyeceğiz falan diye. Onu da söylemiştik.
Yeşildi o zaman buralar.
Evet. Yeşildi, böyle ayağımıza dikenler batıyordu. Böyle boğazlıyorduk hatta yürüyebilelim diye.
Batıyordu. Ha. <laughs> Aynen aynen.
Kalıp çakarken falan teller ayağımızı yırtıyordu. Dikenler. Öyle bir zamanlardan geçtik. İşte daha güzel bir şeye dönüşür inşallah.
Çok ellerinize sağlık. Allah herkesin isteğine göre versin inşallah. Ne diyeyim, öyle diyeyim.
Amin. Yani bizden memnun olup olmadığınızı şey gibi, o usta gibi.
<laughs> Yok yok, gerçekten çok memnunum sizden.
<laughs> Eyvallah.
Tavsiye ederim yani, bana soran olursa işte tanıdığın usta var mı? Var derim. Onda sıkıntı yok.
Eyvallah.
Eline koluna sağlık.
Ya bize de onu dedirtebilirsek ne mutlu zaten.
Aynen.
Kaldı ki hani İzmir'deki abimizin tanıdığı mesela diğer iş yapacağımız insanla bizi tanıştırdı. O da gidip görüyor tabii ki oradaki yapılanı.
Ya zaten hani videoları paylaşıyorsun sen zaten. Videoda neyse her şey ortada zaten gözüküyor yani.
Evet. Biz, ha bir de şeffaflık tabii ki de çok önemli.
Herkes de bunu seyrediyor.
Adam bitiriyor, bir başında çekiyor, bir sonunda çekiyor mesela.
Aynen. Yani
Yani ne olduğunu bilemiyorsun. Yani şunun içinde ne var? Bordex mi var?
aynen.
İçinde yalıtım ne olarak kullanıldı?
Aynen.
Hani ev yaptık ama adam geliyor, gelin diyor ev turu, duvar, banyo falan filan.
Bak burası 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 burası.
Ama bu çeliği nasıl uyguladı?
Heh.
Şeyi nasıl? Biz de her vidasına kadar gösterdik yani.
Aynen. Aynen. Flanşlarımız, bulanşlarımız, temelden betonumuz, betonumuz her şeyimiz var.
Yani evet, abone sayımız mesela 5059'du en son baktığımda bugün.
O da çoğalıyor günden güne.
Maşallah.
Bazı iş yapan arkadaşlarım bile önüne geçtik yani şimdiden.
İyi, hayırlısı olsun inşallah.
Yani bizim gibi yapan yok diyor. O bir tane abi var.
Ha, bilmiyorum ben seyretmedim.
<laughs> Başka diyor çelik ev yapanlar var diyor. Benim gibi diyor kimse yapamaz diyor da bizim öyle bir iddiamız yok da biz normal yaparız ya.
Ya ben senin videoyu seyrediyorum. Başkasını seyretmiyorum.
<laughs> Eyvallah.
Bilmiyorum artık. <laughs> Ha, bana gelmiyor yok.
Bana denk geliyor ama bazen de ben de merakımdan bakıyorum abi. Çok çok teşekkür ederim abi.
Eline koluna sağlık. Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. Pazartesi yine gidiyor. Ben burada anahtarı böyle bir yere asıp gideceğim yani artık.
Asıp gidersin artık yapacak şey.
Çünkü teslimatı <laughs> kendisine yapamayacağız.
<laughs> Sahibi yok evde de.
Ya bu bir tek zaten şu ana kadar yaptığım evlerde bir kişiye böyle anahtarı bırakabildim biliyor musun? Erdek'teki arkadaşlar onlara da selam olsun buradan. Bizi izliyorlar onlar sürekli.
Ha,
Mücahit kardeşim. Ondan sonra eşiyle beraber. Onlara bir tek onlara da nasip olmadı böyle anahtar vermek. Bitirdik işte çıktık gittik.
dünya telaşı işte.
Ondan sonra bir tek şeyde nasip oldu. Bergama'da nasip oldu.
Hmm.
Adam da hafta sonu gitti 100 kilometre uzaktan geldi evi teslim edeceğim diye. Öyle yoksa anahtarı koy taşın altına <laughs> git falan olacaktı yani o da. Allah herkese sağlık versin.
Amin amin.
İnşallah güzel güzel bu evlerde oturmayı nasip etsin Mustafa abime. Güzel yaşamayı nasip etsin. Zaten o da diyor gitmek gelmiyor içimden diyor. Yani şuraya diyor bir şey yapsam.
Yani gerçekten
Tabii ki hayat gailesi.
hayat gailesi mecbur gideceğiz.
İnsanların mecburen bu işi bitirmek için o da belki ekonomik olarak dar boğazdadır belki. Bilemiyorum tam olarak hani şeyini bilmem ama herkesin bir iş bitirmek için, bir yere ulaşmak için yani emekli de olsa çalışmak zorunda kalabiliyor yani.
Çalışmak zorundasın kalıyorsun.
Bu Emin ustamız da hakeza yine öyle. Herkes mücadelesinde çünkü herkesin okuyanı var, çalışanı var.
Aynen.
Öyle ben senden bayağı çok konuştum. En son senden alalım bari şeyi, bay bayı.
<laughs> Bay bay.
Hı hı.
İskender Usta'nın ellerine sağlık diyoruz. Allah herkesin gönlüne göre versin. Yani İskender Usta'yı bilmiyorum ev yaptırmak isteyenlere tavsiye ederim. Tek başına bir ordu. Tek başına hallediyor her şeyi A'dan Z'ye çok şükür. Sıkıntı yok işlerinde. Yani burada bana yakın olanlar gelip örneği görebilir. Daha başka şehirlerde de var zaten örnekleri. Ellerine kollarına sağlık. Allah razı olsun diyorum ben, başka bir şey değil mi?
Senden de Allah razı olsun abi. Yani dediğin gibi burada muhataplık konusu şimdi birkaç ustayla birden uğraşılması durumu daha handikap oluyor bu işler.
Mümkün değil. Aynen.
Bizim özelliğimiz de zaten bir adamın bize evini teslim ettiği zaman şuradan işte bu dışarıdan gelen borunun gömülüp şuradan çıkmasına kadar şu su saatine biz el atıyoruz.
Hah,
Yani mutfağın işte yerine gelip oturulmasına kadar yardımcı oluyoruz. Yani herkese elektrikçisine olsun, bu mutfaktaki adamına, parkecisine hani şu doğramaların ölçüsünü hazırlayıp ölçülerini verip yerine oturuncaya kadar biz hep refakat ediyoruz.
tercih sebebi olur.
Bütün sorumluluk bende olmuş. Yani bizim kelle kütükte yani burada bir problem olduğu zaman her şekilde.
Yani o yönden çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Sen de güzel abisin.
Ellerine sağlık.
Ben de teşekkür ederim. İnşallah güle güle oturmak nasip olur. Belki son defa hani böyle yüz yüze bu ev bazlı konuşuyoruz ama inşallah bir araya geliriz tekrar Allah nasip ederse.
Amin inşallah. Geliriz inşallah. İnşallah.
Eyvallah. Müco, aylar sonra tekrar buradasın.
Yes. Yapıyoruz.
Yapıyoruz bu sportu diyorsun yani.
Yaşıyoruz. Bu sefer biraz daha egzantrik işler oldu ya. Değişik avizeler mavizeler değil mi?
Egzantrik oldu değil mi? Artık yani level atlamaya başladık değil mi biz de çelik evlerde?
Ya her zaman yaptığımız
Böyle değişik görseller sunmaya başlayacağız yani.
genelde müşteriler standart istediğini abi.
Emin abi galaksiyle uğraşıyor şu an bak. Ay var.
Şeyi yakından
Keşfediyorsun uzayı.
Andromeda galaksisi falan.
O da bizi görecek mi? Ne diyordum?
Zeki Müren de bizi görecek mi diyor.
Çocuğun kolları yoruldu.
Yok ya.
Bence Eyüp'ün kolları yoruldu ama bizim bir tehlikemiz var orada.
Hiç kendi çocuğunu düşünür mü? Hiç kendi
Koparma oraları bak. <laughs>
Sen ikinciye mi başladın diye? Ha? İkinci led değil değil mi o?
Bu yeşil değişiyor değil mi usta?
Değişiyor değişiyor. Hangi renk istersin?
Değişecek.
Böyle yeşil kalmayacak değil mi bu
Yok yok, kumandayla.
Kırmızı olsun.
ışık bantları? Vay.
Yeşil olsun, mavi olsun ya da senin sevdiğin.
Bu mavi güzelmiş ha.
Mehmet abi bak orada
Benim hoşuma
Böyle
buzdolabının üstünde.
gitti.
dönecek mi bu acaba böyle?
Bak buzdolabının üstünde.
Nasıl bir şey o ya?
Kısa geldi.
Ya burası olmadı ya.
Oldu oldu.
Niye bu da kısa?
Güzel oldu ya.
Sıkmıyor ki hiç bu.
Oldu oldu ya. Tamam tamam hallettim.
Halledeceğim tabii oğlum. Bizim işimiz öyle.
Acaba böyle mi duracak?
Hallettim ya.
Kırmızı olsun usta.
Aa, çok da güzel oldu.
Böyle mi duracak acaba?
Şimdi
Böyle durur herhalde.
Vallahi çok güzel oldu.
bugün Emin Usta ve oğullarını misafir ettik yine.
Bu top da buraya geçecek herhalde ama buradan zaten dibi çıkık.
Elektrik neden böyle boya yapmadan her şeyi taktınız diyeceksiniz. Bu hafta olması gerekiyordu. Yani bu ev sahibinin talebi doğrultusunda öyle oldu.
Sonra yapacağız. O topu sonra.
Ne abi?
Biz de dikkatli bir şekilde tabii sarıp sarmalayacağız ona göre. Zaten benim çalışma şeklim de herkesçe malumdur. Dikkat edeceğiz. Emanete hıyanetlik etmeyeceğiz değil mi Samet? Böyle fırçanın sapını falan geçerken vurmak yok, ona göre bak. <laughs>
Bu kadar sıkacağına göre şimdi çıkaracağız.
Ne var bir tane daha?
Ama o kadar olur ya. Ben zaten sana yapacağım.
Çıkartacağız. Oradan az önceki deliğin dibine koyacağız.
Bir ses geldi oradan ama
Abi kapı sanki rüzgar ama
Rüzgar, rüzgar.
rüzgar oynatmış olabilir.
galiba rüzgar.
Bak biri geliyor zannettik. İyi saatte olsunlar geldi değil mi?
Sen onun kolunu yoruldun, sen onu bırak.
Hoş gelmişler.
Ben şunu farklı bir...
Burası böyle aydınlık oldu ya usta. Ben gece artık gece de çalışmaya devam ederim. Nasılsa dedim hava kararmıyor. Gece gündüz çalışırım ben burada artık.
Aa, değişik oldu ha bura aynen. Değil mi?
Gidince videoları izle bak 3-5 gün sonra ne hale gelecek burası. <laughs>
O değil de Hacı abi ne diyordur acaba şu an?
<laughs> Verdik elektriği pavyona çevirdim.
Hacı abi karıştırmayın, o lambaları söndüreceğiz. Bir iki tanesini yakacağız iş bitince.
Ben de.
Mavi daha güzel duruyor ya.
Mavi hoş durdu, evet.
İstersen bak açık da yapabiliriz.
Beyaz yok mu?
Bu da güzel. Beyaz. Olsun.
Samet. Ha neyse, tamam.
Bu beyaz. Ama mavi favorim. Hatta şu mavi. Evet.
Evet, makarnayı yapabiliriz. Su kaynadı Samet.
Afiyet olsun.
Ben şu makarnaya girişeyim.
Eyüp bir dakika bana yardım et. Ben de sana yardım. Ama LED'e dikkat et.
Geliyor.
LED yeri.